Niye geldin?
Çünkü burası benim evim.
Burası benim evim. Artık senin benim ne hayatımda ne de evimde yerin yok. Aşığın eve girmiş. Gerçi onda o cesaret yok. Birine yaptırmıştır.
Ne demek istiyorsun?
Dün eve biri girmiş. Bir çanta almış. Sonra da Zeynep'e vurup kaçmış. Ne vardı o çantada?
Para. Sedef'e verecektim. Serhat, yemin ederim ben böyle olmasını istemedim. Ben kendi hatamı toparlamaya çalışırken...
Dua et Zeynep'e bir şey olmadı. Kızlara boşanmak istediğimizi söyleyeceğiz. Gerçek sebebini bilmelerine gerek yok. Velayetleri bende kalacak.
Ben boşanmayacağım Serhat. Ben kendimi sana affettireceğim.
Delirdin mi sen?
Neden? Erkekler sürekli eşlerini aldatıyor. Bizim çevremizde bile kaç kişi karısını aldatmış. Sonra ne oldu? Hepsi affedildiler. Herkes eski hayatına geri döndü. Biz de yapabiliriz. Neden bir kez olsun bir kadın affedilmesin? Serhat, eğer sen beni aldatmış olsaydın ben seni affederdim.
Aldatmadım.
İşte tamam. Esas mesele de bu aslında. Eğer sen de bir hata yapsaydın, beni bir kez aldatsaydın affederdin.
Bu saçmalıkları daha fazla konuşmayacağız. O boşanma protokolünü imzalayacaksın. Kader'in babasını bana hemen söyleyeceksin. Bir daha da senin yüzünü görmeyeceğim.
Serhat, ben Kader senin kızınmış gibi davranabilirdim, yapmadım.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Ne diyorsun sen? Ne yapayım ben sana teşekkür mü edeyim? Kafayı mı yedin sen?
Peki.
Berrak bırak o silahı.
O kağıdı okuduğunda olacakları görmeye dayanamam. Şimdi ölürüm daha iyi.
Berrak bırak o silahı dedim sana.
Beni buna sen mecbur ettin.
Hayal'le Elkim'e bunu yapmana izin vermem. Bırak o silahı.
Onları çok sevdiğimi söyle.
Berrak!
Serhat Bey.
Ölmene izin vermeyeceğim. Kızlarıma bir de bu acıyı yaşatamayacaksın. Duydun mu beni?